Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sedat. Hepiniz tekrardan yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Cargo Simulator iki bin yirmi birdeyiz arkadaşlar ve biliyorsunuz ki oyunumuza güncelleme geldi, gelecek. Evet, kısa bir süre sonra arkadaşlar oyunumuza güncelleme gelecek. Ben de e, sizlerle birlikte neler gelmeli onun hakkında konuşalım. Çünkü yapımcılar gerçekten galiba uğraşıyor. Bir de az kişiler. Yanlış bilmiyorsam dostlar iki ya da üç kişi oyunu yapmaya çalışıyor. O yüzden güncelleme gecikiyor dostlar. Yoksa bugün oyun bence oynanan, yani YouTube'da videosu çekilebilecek, oynanabilecek oyunlar arasında e, güzel bir oyun. O hem de Türkiye hart Allah. Bir dakika dostlar hemen. Evet, reklamdan dolayı kusura bakmayın. YouTube'da videosu çekilebilecek güzel oyunlar arasında birebir Türkiye haritalı olması da oyunun e, en büyük payından biri arkadaşlar bence. Çünkü çoğu oyunda böyle serbest gezme olayı yok. Mesela bakın şu an yüküm yok. Yüksüz bir şekilde bir rota attım rastgele güncelleme hakkında konuşmak için. Şimdi biliyorsunuz ki güncelleme gelecek. Ne zaman gelecek bilmiyorum. Ama oyun e, oyunu yapıyorlar, onu biliyorum. Kısa bir süre sonra, belki bir ay sonra, belki iki hafta sonra ya da üç hafta sonra artık güncelleme gelir diye düşünüyorum. En son Ocak ayında gelmiş. Zaten Ocak ayında gelen güncellemenin e, hakkında kısmına, yani güncelleme yorumuna baktığınız zaman görüyorsunuz. Yaz, yazmışlar oraya. Güncelleme kısa süre içerisinde gelecek. Yeni hazırlıklarla işte öyle bir şeyler yazmışlardı dostlar. Yani yeni eklentilerle oyunumuz güzel bir şekilde karşımıza çıkacak. Artık bu ne zaman olur? Ee, bir Allah. Bir ay sonra mı olur? Yoksa bir hafta sonra mı olur? Bir yıl sonra mı olur? Orasını bilmiyorum ama e, güncelleme gelecek. Zaten gelmesi de lazım. Bence gelmesi de lazım. Yani çünkü bu kadar oyun oyuncusu olan bir oyuna güncelleme getirmeseniz arkadaşlar zaten oyun e, artık bataklığa doğru gider. Mecbur yeni yenilikler getirerek oyunu ayakta tutmaları lazım. Hazır böyle güzel bir Türkiye haritalı tır simülasyon oyunu çıkartmışsınız. E şimdi güncelleme getirmeseniz oyun ne olacak? Bir süre sonra oyun oyun oyunu oynayanlar arkadaşlar sıkılacak. Bıkacak. Çünkü aynı yolları sürekli gidip geliyorlar. Aynı yükleri taşıyorlar. Mesela ben e, videodan videoya. Mesela video çektiğim zamanlar oyuna giriyorum.
Başka da oyunu oynadım, yani oyunu oynadığımı hatırlamıyorum. Sadece güncelleme e, gelecek mi gelmeyecek mi onun hakkında bilgi vermek istedim. Gelecek. Ama ne zaman gelir bilmiyorum. Belki dediğim gibi bir ay sonra gelir, bir hafta sonra gelir, iki hafta sonra gelir, bir yıl sonra gelir. Ama yeni oyun olarak çıkar mı? O yeni oyun olarak da çıkabilir. iki bin yirmi beş versiyonu çıkabilir. Çünkü yirmi bir, on dokuz iki sene sonra çıkartmışlardı. yirmi üç. Normalde geçen sene gelmesi lazımdı. Adının da değişmesi lazım. Çünkü iki bin yirmi bir olarak kalmış. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar bu oyunu da aynı iki bin on dokuzdaki gibi bırakacaklar galiba. Yeni oyun olarak tekrar isim Cargo Simulator ama farklı bir yeni yenilikler, güzel içerikler olarak karşımıza çıkartacaklar gibime geliyor. Belki buna güncelleme gelmez ama. Yani iki bin yirmi bir versiyonuna güncelleme gelmeyebilir. Tıpkı iki bin on dokuzda yaptıkları gibi oyunu ortaya attılar. Ee, üç dört defa güncelleme getirdiler. Bundan sonra da getirmediler. iki bin yirmi birde de çıktığından beri arkadaşlar işte yeni dorseler eklendi. Bir de on Ocak'ta bir tane gelmiş. Onun dışında güncelleme gelmedi. Kasım Aralık gibi belki e, bu oyunun çıktığı tarihler işte Aralık mıydı Ocak mıydı? Aralık'tı galiba. Ya Kasım'dı ya Aralık'tı dostlar. Dört gözle beklemiştik. Bu kanalda değil tabi. Diğer kanalda vardı o. Dört gözle beklediğimiz güncelleme e, iki bin yirmi bir versiyonu olarak çıkmıştı. Ben buna da aynı şeyi bekliyorum arkadaşlar. Mesela bu oyuna da şu anda güncelleme yapmıyorlar. Güncelleme hakkında Instagram hesaplarında bir şey paylaşmıyorlar. Ama bence iki bin yirmi dört ya da iki bin yirmi beş vers-, e, versiyon olarak karşımıza çıkabilir. Yani öyle gelirse öyle daha güzel olur. Ama böyle yaparaktan da mesela oyun yapımcılarını soğutuyorlar. Oyunu oynayanları soğutuyorlar. Mesela düşünün şu anda P U B G var. P U B G Mobile var. Ona güncelleme gelmediğini düşünün. Yani mesela bir yıl, iki yıl P U B G'ye güncelleme gelmediğini düşünün arkadaşlar. P U B G ortadan kalkar. Yapımcıları, e, oyundan bıkar. Yani düşünün getirmediğiniz güncelleme. Yani P U B G'ye biliyorsunuz ki iki ayda bir, üç ayda bir, e, oyuncularını ayakta tutması için yeni modlar, yeni etkinlikler veriyor. Ki, e, oyun yapımcıları sıkılmasın, bıkmasın. Evet, bu arada rota attığımız yere de geldik. Ben de burada bir yerde işte ileride videoyu bitiririm. Yani demem o ki arkadaşlar bu iki bin yirmi bir versiyonuna güncelleme gelmeyebilir.
Siz de e, oyuna neler eklenmesini istediğinizi yazın arkadaşlar. Belki yapımcılar da bakar yorumlarımıza görür. E, iki bin artık yirmi dört mü versiyon olarak mı çıkar? iki bin yirmi beş versiyon olarak piyasaya güncel yeni oyun olarak mı çıkar? Bilmiyorum. Belki bunun adını değiştirirler. yirmi biri yirmi beş yaparlar. Öyle çıkartırlar ya da yirmi dört yaparlar. Gerçi iki bin yirmi dört yılı da bitti bitecek. Yaklaşık bir işte Temmuz ayındayız. Yaklaşık orada bir dört beş ay kaldı. Bence iki bin yirmi beş versiyonu olarak çıkartmış olurlar diye düşünüyorum. Evet, hala kanalımıza abone değilseniz bu arada abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Böyle kısa bir altı yedi dakikalık video olmuş oldu. Ee, sizleri seviyorum. Güncelleme hakkında da bilgi vermek istedim. Güncelleme gelecek ama e, galiba bu oyuna gelmeyecek. Çünkü bayağı beklettiler. Ocak ayından beri bekliyoruz. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz'dayız. altı aydır güncelleme gelmiyor. Yani P U B G'yi düşünün. altı ay güncelleme gelmesi oyun yapımcılar zaten e, kendileri de sıkılır. altı ay güncelleme vermezlerse. Oynayanlar da sıkılır. Sürekli aynı şeyi yapanlar. Mesela P U B G'de e, R P olayı var arkadaşlar. Oynayanlar bilir. R P kasa e, oyunu bırakıyorlar. Mesela yüz yapıyorlar. Bütün ödülleri alıyorlar. İşte yeni gelen kıyafet mıyafet varsa alıyorlar, bırakıyorlar. Bir sonraki güncellemeyi bekliyorlar. Düşünün gelmedi. Millet zaten güncelleme gelmesi oyunu telefondan siler. Belki çoğunuz belki bu kargo simülatörü de silmiş olabilir. Ama güncelleme gelir diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi ya bir hafta ya iki hafta ya bir yıl ya bir ay ama güncelleme gelir. Belki de onun için uğraşıyorlardır. Çünkü gerçekten güncelleme e, yani bir oyun yapmak kadar kolay değil arkadaşlar. Bakın şuradaki evleri yapmak, e, yeni tırlar yapmak, yeni yük tasarımları yapmak gerçekten çok zor. Onu biliyorum. Bir de eğer oyunu iki üç kişi yapıyorsa gerçekten bu uzun bir süre bize de beklemek düşüyor. Bakın bekleyip göreceğiz. Zaten yeni oyun olarak çıkarsa güzel olur. Buna güncelleme gelirse, iki bin yirmi bir versiyonuna güncelleme gelirse yine güzel olur. Ama sağlam güncelleme gelirse daha güzel olur diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize bakın ve hoşça kalın.